Anket sonuçları gelmiş hocam. Yüzde elli iki Aziz Yıldırım.
Evet.
Yüzde yirmi yedi Nihat Doğan, yüzde on yedi Gökhan Özen, yüzde dört Çelik demişler. Evet.
Yapma be. O zaman Çelik yapalım.
Gelenler bunlar. Sen Çelik'ten başla. Sen Çelik'ten başla.
Vallahi söyleyelim, ben isteyerek söyleyeceğim ya. Hoşuma gidiyor çünkü.
Tamam, süper. Ben de böyle hani taklit yap, taklit yap sev, sev, sevmediğim için ama bir Çelik isterim yani. Hani ben kendi şahsi
Tabii ben her gün her gün Çelik şarkısı söylüyorum evde. Tabii.
doymadım da diyorsun yani.
Yok, gerçekten söylüyorum yani. <laughs> Hoşuma gidiyor.
Peki abi hangi parça?
Yani Hercai'yi söyleyelim biraz.
S, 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 A, A, A. Evet.
Hiç prova da yapmadık ama. Yine gözüm yollarda neredesin? Gündüzüm gece oldu kederdim. Ah, bir diye bekledim. Gelmeyince derdime yenileri ekledim. Gel yarim ol, sevdalım ol, sultanım ol, fermanım ol, dertlerimin dermanı ol Hercai. Gel yarim ol, sevdalım ol, dertlerimin dermanı ol. Evimin kadını ol Hercai. Eyvallah.
Bir kısa, bir kısa Gökhan Özen. Çok az, bir kısa Gökhan Özen.
Gökhan Özen. İyi hadi. Koşa koşa ardında, bittim halim ortada. Seni delice seven kalbim hurda. Unutalım olanları, baksın herkes kendi yoluna. Adımı değiştirdim senden sonra. Bu da bu da. Eyvallah. Bak kısa bir şey Murat Kekilli de yapalım. Herkes yapmaz bunu.
Kaç? Murat?
Murat Kekilli.
Murat Kekilli, evet.
Hadi bu akşam az bir şey, bu akşam ölürüm. Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz. Bir uçurum gibi düşerim gözlerinden, gözlerin beni tutamaz. Düşlerimde büyürüm büyürüm, kabusun olur ölürüm. Düşlerimde büyürüm büyürüm, kabusun olur ölürüm.
Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz. Bir uçurum gibi düşerim gözlerinden. Gözlerin beni tutamaz. Eyvallah.
Peki, ağzına sağlık.
Bu arada Kıraç'la beraber çok çalış, çok kısa bir kıraç yapayım mı size?
Çok kısa.
Çok kısa.
Kıraç.
Evet.
Evet, Kıraç'la düet yaptı şimdi tabii. Evet, buyurun.
Evet ama o, o şarkı, o şarkı değil, tamam mı? O şarkı değil. Ben ağzı başkan olarak cevap veriyorum ona, tamam mı? Ha söyle.
Başkanım, evet.
Bir, bir dakika bir kıraç yapalım ondan söyle, tamam mı? Bir dakika. Şey bekle, sıranı bekle, tamam mı?
Başkanım ama bir şey soracağım.
Söyleyeceğim.
Beyaz Show'la ilgili neler düşünüyorsunuz? Ya, ya, seviyor musun?
Bak şimdi. Bu beyazı değiştirmen lazım. Sarı lacivert bir şey yapman lazım.
Anladım.
Olmaz öyle, beyaz olmaz. Sadece beyaz olmuyor. Yanına biraz sarı lacivert bir şey koy yani.
Anladım.
Tamam mı? Ben bak Afrika'dan bu kalemun getirttirdim, tamam mı? beş on tane. Hepsi sağ ol canım. Sarı lacivertten başka renge bürünemiyor.
Anladım.
Tamam, ben konuştum onlarla.
Anladım. Başkanım, e, e, önümüzdeki sene de Fenerbahçe şampiyon olur mu acaba?
Evet canım. Ne biçim konuşuyorsun herhalde.
<laughs>
Bu arada ben Galatasaraylıyım. Abart, abartmayın, tamam.
Evet, peki. Bir kıraç, bir kıraç alalım.
Ha kıraç. Yayladan gel allı gelin yayladan. Kesme ümidini Kadir Mevla'dan, Kadir Mevla'dan. Ver elini ver aşalım, bayramlaşalım.
Ağzına sağlık.
Eyvallah Murat abi.
Ağzına. Sabit Kanca iki geliyor değil mi? Sabit Kanca iki de geliyor.
Evet, e, Temmuz ayında inşallah çekeceğiz filmi. Ekim'in yirmi dördü gibi de vizyona girecek inşallah.
Ekim yirmi dörtte vizyona girecek. Peki, ee, üst katta sevgili Nihat Doğan var da zaman yok.
Ya kardeşim tamam uzatmayın, tamam yapıyorum tamam. Hadi kısa bir şey yapayım bak. Bakın kardeşim ben Venezuela'ya gittim. Chavez'in cenazesine hanginiz gitti Allah'ını seversen.
He, doğru.
Köpek balıklarından rica ettim kardeşim beni atar mısın dedim Venezuela'ya. Tabii abi köpeğin oluruz dediler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.